Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Haftanın ilk iş gününün Bakış programına. Ee, bugün iki önemli gelişmeyi konuşacağız. Tam da gelişmelerden bir tanesi zaten bugün gerçekleşti. Daha doğrusu birkaç gün hikaye. Bir diğeri de yine hafta sonu gerçekleşen bir olay. Ana konuğumuz aslında e, trafik sigortası ama malum hafta sonu e, İstanbul'da çok ciddi bir e, fırtına yaşandı ve akıllarımızda şöyle bir görüntü kaldı ve aynı zamanda haber kaldı. Ee, Yenikapı Yalova seferini yapmakta olan bir arabalı vapurda yaşananlar. Şiddetli fırtına nedeniyle dalgaların kabarması ve arabalı vapurun içindeki araçlara zarar vermesi, hatta e, dalgalardan dolayı arabalı vapurun içindeki araçların birbirine çarpması. Bu durum, vapurun içindekiler ciddi korku dolu anlar yaşadılar ama sonrasında, yani daha doğrusu arabalı vapur yanaştıktan sonra herkesin aklında şöyle bir soru oluştu. Peki bu arabalı vapurun içindeki araçların zararını kim karşılayacak? Hemen arkasında da sosyal medyada bu yayıldı. Bu konuyu gündeme getireceğiz. Soru şu: arabalı vapurun içinde zarar gören bu e, feribotta, arabalı vapurda zarar gören araçların hasarını kim karşılayacak? Bu birinci konumuz. İkinci konumuz işte e, geçtiğimiz haftadan itibaren yaklaşık yirmi altı milyon sürücüyü ilgilendiren trafik sigortasına yeni bir uygulamaya geçildi. Tarihte ilk defa. Bundan sonra primler e, hasar e, endeksine göre belirlenecek. Bu nedir? Tüketiciyi, ya doğrusu sürücüleri nasıl etkilenecek? E, primler artacak mı, düşecek mi? Bu da bugünün, hatta önümüzdeki günlerin gündem konusu. İki sorunun cevabını da Doğa Sigorta Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Nihat Kırmızı'ya soracağız canlı yayında. Sorularınız varsa iletebilirsiniz efendim. Arkadaşlarımız bize ulaşacağınız tüm sosyal medya adreslerini paylaşacak. Yayına başlamadan önce isterseniz gelin hafta sonu İstanbul'da o fırtına, şiddetli fırtınada, arabalı vapurda neler yaşandı? Sonra da üzerine o hasarları kimin karşılayacağını konuşalım. Bakış başlıyor.
Hafta sonu Marmara Denizi'nde etkili olan fırtına nedeniyle Yalova Yenikapı feribotunda onlarca araç hasar gördü. Yalova'dan Yenikapı'ya hareket eden İdo feribotu, Marmara Denizi'nde aniden çıkan fırtınanın ortasında kaldı. on beş kırk beşte yola çıkan feribot, bir saatlik seferini yaklaşık iki saatte tamamladı. Dalgaların arasında kalan feribottaki araçlar birbirlerine çarptı. Dev dalgalar, feribotun ön kısmında bulunan ilk iki sıradaki araçlara maddi hasar verdi.
Evet efendim, Doğa Sigorta Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Nihat Kırmızı, hoş geldiniz Sayın Kırmızı.
Hoş bulduk.
İlginç bir olay değil mi?
Evet.
Ee, olaydan sonra sosyal medyada ciddi bir e, tartışma başladı. Ee, aslında tartışmayı başlatanlar o sırada arabalı vapurda çıkarken kendi araçlarına hasar gördüğünü fotoğraflarıyla çeken e, araç sürücüler. Sonradan şu geldi gündeme: bu hasarları kim karşılayacak? <clears throat> Sigorta devreye girer mi, girmez mi? Kimileri ya trafik sigortasından karşılanır mı dedi, kimisi kaskodan karşılanır mı dedi. En doğru cevap sizde. Bugünün, yani son iki gündür en çok konuşulan konulardan bir tanesi sosyal medyada, cevap sizde. Bunu kim karşılayacak?
Evet, bunu birkaç bölüme ayırmak lazım. Ee, bir kaskolu araçlar, bir kaskosuz araçlar. <coughs> Kaskolu araçlar ne olacak, kaskosuz araçlar ne olacak? Ee, kaskolu araçlar için e, söylememiz gerekirse, <coughs> şimdi biliyorsunuz kasko, halk tabiriyle full kasko denen bir kasko, yani her şeyin dahil olduğu, tüm teminatların dahil olduğu bir e, kasko türü var. E, bunda bu araçların hasarları karşılanır.
Ha, kasko ödeyecek yani.
Kasko tarafından karşı. Fakat burada bir de e, maliyet düşsün diye, daha makul fiyatlara e, gelsin diye işte kullandıkça öde veya işte şu teminatı çıkar, sadece çarpışmayı öde, sadece hırsızlığı öde ve gibi e, kasko türleri var. E, bazen araç sürücüsü, araç sahibi kaskosu olduğunu düşünüyor ama birçok teminat olmayabiliyor. E, çünkü fiyatın daha makul hale gelmesi için e, bilgisi de dahilinde hmm. olabilir. E, bu bazı teminatlar çıkarılmış oluyor. O yüzden öncelikle kaskonun, yani full kasko dediğimiz, halk tabiriyle söylüyorum, dediğimiz kasko değilse e, mutlaka teminatlara bakmak lazım.
Tabii.
Burada bunu karşılayıp karşılayamıyor. Şimdi biliyorsunuz e, yangında da kar ağırlığı denen bir şey vardır. Karın neredeyse hiç yağmadığı bir yerde genelde e, derler ki ya burada zaten kar yağmıyor, kar ağırlığını niye alalım deriz.
Niye alın?
Bir gün kar yağar ve kar ağırlığından hasar olur.
Evet.
Bunları yaşadık, yaşanan şeyler bunlar.
Doğru. Doğru.
Olur. E, bu sefer işte poliçe sahibi der ki benim hasarımı ödeyin. Nasıl siz bunu ödemezsiniz? Ben yıllardır şu kadar e, prim ödedim ama kar ağırlığı olmayınca mecburen e, o hasar ödenmiyor. E, bunda da dediğim gibi full kasko değilse teminatı içeriyor mu içermiyor mu buna bakmak lazım. Yani yanlış yönlendirmemek için e, bunu söylüyorum. Ama genelde yüzde doksanı doksan dokuzu hatta e, full kaskodur Türkiye'deki sigorta kasko poliçelerinin. O yüzden bunlar ödenir.
Vardır için.
E, kaskosu olmayanlar var. Bunlar ne olacak? Burada da e, feribotun sigortası muhakkak ki vardır. E, tabii yani zaten kasko ödedikten sonra sigorta şirketleri de duruma göre oradan bir rücu var mı buna bakacaklardır.
Varmış. Ha, rücu edeceksiniz siz tabii, değil mi?
Yani edeceğiz diyemeyiz tabii, bu kesin bir şey değil. Yani duruma göre rücu etme imkanı var mı yok mu? Tüm sigorta şirketleri bunu inceleyecek hukuken. Varsa zaten rücu etme yoluna gidecektir. E, aynı şekilde kaskosu olmayan araç sahipleri de e, Rücu etme yoluna gidebilirler. E, eğer feribotun bir sigortası varsa, ihmal nereden kaynaklanıyor, kimden kaynaklanıyor?
Feribotun
E, bunlara da bakmak lazım, bunun raporlarını görmek lazım. Ama kaskosu olanlar en azından işte full kasko dediğimiz kaskosu olanlar e, mağdur olmazlar. Sigorta şirketleri bunların hasarlarını öderler.
Bu trafikten ödenmiyor. Buradan o sonuca çıkıyoruz. O da sorulan sorulardan bir tanesi.
Trafikten ödenmiyor. Bu trafik tabii trafik kazası değil.
Yani trafik kazası yol olarak sayılmadığı için
Trafik trafikte tabii size yol olarak yani kendi otoparkınızda da yaptığınız bir kaza trafikten ödenmez.
trafik karşılanmaz. Doğru.
Veya siz kardeşinize çarptınız yine ödenmez. Yani trafikte böyle bir takım bir takım istisnalar var tabii.
Evet. Bir de o var değil mi Nihat Bey? Birinci yakın akrabalara çarptığınızda sigorta karşılamıyor.
Birinci derece yakın olursa karşılamıyor. Bu tür istisnalar trafik poliçelerinde, trafik sigortalarında var. E, Bu da onlardan biri ama kasko poliçesi varsa rahatlıkla alacağını düşünebilir.
Rahatlıkla bu hasarı karşılar. Demek ki bu soruya açıklık getirdik. Bu arada e, arabalı vapurun İstanbul Deniz Otobüslerine, İDO'ya ait e, sigortasında e, olduğu ve Türk P N I, Türk P N I sigortada olduğu.
Mutlaka vardır. P and I'ya dahildir, P and I havuzuna.
Evet, P N I'da. Hatta sabahın genel müdürüyle konuştum. O da önümüzdeki haftalarda gelecek. Sadece araç değil, e, aslında e, bu çok güzel bir olay diyor. Yani anlatılması gereken burada yolcudan tut herkes riske şey sigorta altında. Biraz da onu konuşmak lazım.
Evet.
Önümüzdeki haftalarda gelecek. Gelelim. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni düzenleme başladı. Artık bugüne kadar trafik sigortasında e, <laughs> olur mu olmaz mı konuşacağız şimdi.
Sağ olun. İnşallah sektörümüze hayırlı olur. İnşallah olur diye.
Demek ki ikimiz birden güldüğüne göre Nihat Bey <laughs> çok hayırlıya gitmeyecek ama konuşalım biz. E, trafik sigortasında bir dönem kapandı ve artık bundan sonra hasar frekans endeksine göre primler belirlenecek. Bugüne kadar nasıl belirleniyordu? Sizden bir iki cümle alalım, sonra yenisini öğrenelim.
Yani bir dönem kapandı diyemeyiz. Bu dönem hiç kapanmıyor. Sürekli yeni uygulamalar, yeni e, eklemelerle devam ediyor ya da yeni değişiklikler yapılıyor.
Devam ediyor.
E, bu da yeni bir değişiklik diyelim. E, zaten bir e, prim artışı vardı.
Hmm.
Aslında e, o devam eden bir şey ama onun da yöntem değişti biraz daha. E, biliyorsunuz iki bin on yedi yılında tavan fiyat uygulamasına geçildi trafik sigortalarında. O dönem e, primin yetersiz kaldığı şirketler tarafından zaten zararlar açıklanınca, primin yetersiz kaldığı görülünce belli oranlarda artışlar yapılma e, kararı alındı. İşte bunlar yüzde beşle başladı. Daha sonra e, belli dönemlerde yüzde iki buçuğa düştüğü dönemler oldu. Sonra yüzde dört buçuğa çıktığı dönemler oldu. Arada yetmediği, enflasyonun çok yüksek olduğu dönemlerde ara zamlar yapıldı. İşte bazen yüzde on yapıldı, yüzde yirminin yapıldığı dönemler oldu. Fakat ne yaparsanız yapın trafik zararlı bir branş.
Kurtarmıyor.
Kurtarmıyor. Bu ülkemizde zaten çokça konuşulan bir durum ama aslında e, trafik motor branşı, kaskoda biraz daha e, trafiğe göre iyi olsa da aslında motor branşı genelde zararlı bir branş. E, dünyanın birçok ülkesinde, gelişmiş ülkelerde dahi trafik branşından e, kar ettiği söyleme, kar ettiğini söylemek çok zor. Ülkemizde de kar eden bir şirket trafikten yoktur. Şimdiye kadar da olmamıştır. Çünkü herkes Aynı ülkenin insanlarını yapıyor. Bazı işte biz kâr ederiz diye düşünüyoruz şu bölgeleri yaparsak ama bakıyoruz ki yani oradaki insanlar uzaydan gelmiyor. Sonuçta aynı trafik, aynı yola çıkıyor, aynı insanlarla karşılaşıyor. Siz çok iyi sürücü olabilirsiniz ama karşıdan gelen aracın nasıl olduğunu bilmiyorsunuz. O yüzden trafik e, zararlı bir branş. Tabii ki bu artışların nasıl olacağını önümüzdeki günlerde konuşuruz. Bu yeter mi yetmez mi şimdiden konu.
Mayıs ayı için yüzde üç, bu hasar frekans endeksine göre Mayıs ayı için belirlenen prim artışını yüzde üç olarak Sigortacılık Özel Hizmet Düzenleme Denetimi Kurulu belirlemiş.
Şimdi maliyetler tabii çok artıyor. Yıllardır çok artıyor. Önümüzdeki dönemlerde de enflasyonun gidişatına göre bu belli olacak ama enflasyonun işte şu anda da yüksek olduğu bir dönemi yaşıyoruz. E, bu yüksek döneminde yüzde üç biraz düşük kalabilir açıkçası. E, önümüzdeki dönem artışlar nasıl olur, daha mı fazla olur, daha mı az olur onu bilemiyoruz. Yüzde üç tabii ki mutlaka S D D K'nın bir hesaplama yöntemi vardır.
Sizin için
Bunu belirlediği doğru bir hesaplama yöntemi vardır mutlaka. O yüzden şu anda bunu görmemiz lazım. Ee, yaşayarak bazı şeyleri göreceğiz. Ama dediğim gibi benim bireysel görüşüm yüzde üçün yetmeyeceği, yani o branşın zararını kapatmaya yetmeyeceği en azından. Ee, burada aslında düşünülmesi gereken öncelikle trafik branşındaki zararı bir kapatmak. Evet, aslında aslında bir kamu hizmeti gibi trafik branşı.
kapanabilir bir zarar mı bu?
Herkesi ilgilendiren, araç, tüm araç sahiplerinin neredeyse her evde bir araç olduğunu düşünürsek, Türkiye'deki tüm aileleri, tüm bazen iki üç tane aracın olduğu aileler de neredeyse çok birçok bireyi ilgilendiren bir konu. O yüzden fiyatların yüksek olması kamu olarak da pek hoş karşılanmayabiliyor. Bu yüzden bazen işte zarar da göze alınabilir diye düşünebiliriz ama bu sürdürülebilir bir şey olması lazım. Hani her zaman zarar çok sürdürülebilir bir şey olmuyor ve sizinle her konu oturduğumuzda trafik sigortalarını konuşmak zorunda kalıyoruz her seferinde.
Herkesin gündeminde olan konu. Siz zarar etmekten şikayetçisiniz. Vatandaş artan primlerden şikayetçi.
Çok para ödemekten zor şikayetçi.
Evet, yani bir türlü orta yolu bulamadık.
Ama çok hasar maliyetleri çok artıyor. Çünkü trafik branşı kasko gibi değil veya diğer sigorta branşları gibi değil. Şimdi e, kaskoda aracınızı yaptırıyorsunuz. Önümüzde poliçe bittiği zaman bir hasarınız var mı yok mu artık bellidir. E, hasarınızı alırsınız, almazsınız veya almışsınızdır, almamışsınızdır. Konu kapanıyor. İşte en fazla bir yıl daha sizin bir e, hukuki bir süreciniz oluşabilir. Yani ödenmiştir, ödenmemiştir. Fakat trafik branşında öyle değil. E, gerçekleşmiş fakat ihbar edilmemiş hasarlar var. Bunların hukuki süreci zaten on yıla kadar devam ediyor.
on yıla kadar.
Bazı durumlarda on yılda geçebiliyor. Bizim hesaplamalarımızda genelde yedi yıl üzerinden e, I B N R hesapları e, baz alınıyor. Kuyruklu bir branş olduğu için yani işte şu, bugün birçok şirkete trafik branşında olan trafik e, poliçesi üreten birçok şirkete bugün bile belki iki bin on ikiden iki bin on dörtten, iki bin on altıdan hasarlar gelmeye devam ediyordur, gelmiştir. Böyle olunca tabii maliyetler çok arttı. Her yıl tabii ki teminat limitleri de artıyor. Yani bunları göz önüne aldığımızda aslında yüzde üçler toplamda yıllık bazda yüzde otuz altıya gelir. yüzde üç üç devam ettiğini düşünürsek bu değişebilir, düşebilir, çıkabilir. Bugünkü enflasyonist ortamda, bugünkü maliyetlerin artışına baktığımız oranda işte trafik limitlerinin zaten yani limitin ne kadar arttığı önemli değil. Eskiden bedeli bir hasar oluyordu diyelim ki. E, limitin yüzde yirmisini otuzunu karşılıyordu. Şimdi en ufak bir bedeni hasar, hani büyük bir bedeni hasar olursa ancak limiti dolduruyordu. Şimdi en ufak bir hasar neredeyse limitin tamamını karşılıyor.
Limite geliyor değil mi?
Yani eskiden on tane limitte hasar ödüyorsa bir şirket, yüz hasarın yüz ya da bin hasarın onunu limitte ödüyorsa şimdi bin hasarın neredeyse beş yüzünü altı yüzünü limitin tamamını ödüyor. Bu da çok büyük bir maliyet olarak, hani limit o kadar artmadı bazen diye konuşuluyor ya, yani limitler de hatırı sayılır oranında artıyor ama hani oradaki artışın artış az bile olsa aslında gelen hasar maliyeti çok olduğu için eskiden işte diyelim iki yüz bin liralık bir limitte otuz bin lira alıyorsa bugün iki yüz bin liranın tamamını hasar olarak alıyor. Böyle baktığımızda bu sefer primler az kalıyor. Primler yetmemeye başlıyor. Yetmediği durumda da bir zarar oluşuyor. Bu da işte bugün konuştuğumuz bu artışların yeterli mi yetersiz mi konularını gündemimizden hiçbir zaman çıkarmıyor.
Peki Nihat Bey, bu hasar frekans, hasar endeksi dediğimizin içindeki neye göre hesaplanıyor sorusunu sorayım. Ben herhalde içindeki en ağır kalemlerden bir tanesi sizin de bu bedeni hasarlarda ödediğiniz asgari ücretteki artış. Değil mi? Neye göre hesaplanıyor?
Tabii önümüzdeki dönem Temmuz ayında asgari ücretin yeniden artırılmayacağını düşünüyoruz. Öyle bir öngörü var, söylem var.
Öyle bir söylem var ya, artmayacak diye.
Arttırılırsa bu yüzde üçlerin yetmesi hiç mümkün değil. Bunu çok net konuşabilirim. Hani arttırılmasa bile yetip yetmeyeceği çok büyük bir soru işareti. Mutlaka yetmeyecektir diye düşünüyorum ama arttırılırsa zaten yetmeyecektir. O durumda tabii ki S D D K nasıl bir önlem alır, ne yapar bilemiyoruz. Onları mutlaka onu da düşünürler ya da düşünmüşlerdir. Asgari ücret artışı özellikle bedeni hasarlarda, tüm bedeni hasarlara bağlı hukuki süreçlerin artışında da bizlere çok ciddi maliyetler doğuruyor. Çünkü biliyorsunuz hasarlar asgari ücret tarifesi üzerinden işte kişinin yaşına, vefat tazminatı veya sakatlanma veya sakatlanma tazminatı olarak ödeniyor.
Vefat tazminatları, maluliyet, sakat.
Son birkaç yıl ki bu artışlar gerçekten çok şirketlerin, özellikle trafik sigortası yapan şirketlerin belini büktü. Yani o tüm sektör trafik branşında önemli bir zarar oluşturdu, önemli bir zararlara neden oldu. Önümüzdeki dönem göreceğiz. Yani Temmuz ayında dediğim gibi beklentimiz asgari ücretin artmaması ama artarsa da o zaman yetmesi tabii ki mümkün değil bu yüzde üç.
Peki e, Çözüm ne? Mesela ben diğer sektör temsilcileriyle konuştuğumuzda artık yani bu iki bin on yedi öncesi gibi trafik sigortası da primlerin serbestçe sizler tarafından, şirketler tarafından belirlenmesi, sizin tabirinizde serbest tarifeye geçilmesi. Şimdi tavan tarifi var, devlet belirliyor, S D D K serbest tarifeye. Bu mu çözüm? Yani bu, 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 yani bunu da şunun için soruyorum Nihat Bey açıkçası. Hani bir taraftan serbest tarifeye geçilmesi konusu gündemdeyken diğer taraftan işte prim, prim artışlarını değiştirecek yeni bir sisteme girip e, hasar e, endeksine geçilmesi bana sanki ufukta hiç serbest tarifeye geçilmeyecekmiş <laughs> imajı yaratıyor.
Ya şöyle bir serbestlik var. Tavan fiyatın altında serbestlik var.
O bir anlamı yok herhalde.
Orada serbest tarife var tabii ki.
Hepiniz tavandan satıyorsunuz ama zaten.
Benim tabii ki isteğim, her zaman desteklediğim, her bizim sektörümüzün tüm ürünlerinde ve her sektörde serbest tarife olması. Çünkü e, rekabeti de o iyi hale getirir. Fakat bizim bu trafik branşında serbest tarifeye geçilmesi de çözüm olmayabilir. Çünkü orada da rekabet oluşuyor. Daha önce serbest tarifeyken e, yine fiyatlar yetmiyordu. Yine e, şirketlerden bazıları çok büyük, zaten serbest tarifeye geçilmesinin ana sebeplerinden birisi, yani tek sebebi bu değil ama ana sebeplerinden birisi de işte bir şirkette X lirayken bir şirkette Y lira, yani birisi çok yüksekken birisi çok düşük fiyat verebiliyordu. Bu da hem bir haksız rekabet oluşturuyordu, hem e, sigortalı nezdinde bir güvensizlik oluşturuyordu. Hem şirketlerin e, işte primin yetmediği durumda büyük zararlar, sermaye sorunları e, çıkarmaya başlıyordu. Hani bu nasıl bir çözüm olabilir? Tabii ki S D D K ile beraber e, sektör temsilcilerinin de işte Türkiye Sigorta Birliği olsun, diğer şirket yöneticileri olsun, reasürans şirketleri olsun, e, Türk Re, Milli Re, bunlar da çünkü bu havuzun içerisinde mutlaka yer alacaklar, sigorta havuzunun içerisinde.
Peki çözüm ne?
Oturup buna karar vermek lazım. Yani o rekabeti, rekabeti biraz daha e, farklı, belki de bir tavan konulacaksa rekabeti tavan koymak gerekir.
Peki size göre ne?
E, fiyatlar yetseydi aslında bu tavan fiyat e, makuldü. Çünkü tavan fiyat geldikten sonra tüm şirketler neredeyse tavana yakın satmaya başladı.
Hı hı.
Ama tavan fiyat olmasaydı belki de bazı şirketler çok daha ucuza da satabilirdi. Yani serbest tarife bu işi çözer diyemiyorum o yüzden.
Evet. Hı.
Keşke öyle diyebilseydim. Olması gereken o. Olması gereken serbest tarife ve rekabetin olduğu bir ortamda bu fiyatların da yeter hale. Çünkü hani zarar ede, zararına satış diye bir şey olmaması lazım. Ama maalesef serbest tarife olunca zararına satış da oluyor. Başka şirketler de işte hedeflerine ulaşmak için veya başka nedenlerden onlar da düşüyor. Bu sefer sektör zararlı hale geliyor veya o branş zararlı hale geliyor. Şirket zarar ediyor. Şirket zarar edince sermaye yeterliliğinde farklı konular oluşuyor. Ama Olması gereken tabii ki serbest tarifeye geçilmesi. Şirketlerin kendi primlerini hesaplayarak işte beni bu kurtarır, bu fiyata satıyorum diyerek. Burada da tabii uçurumlar oluşmaması lazım. Çünkü dediğim gibi herkes aynı yola çıkıyor. Her, aynı insanlar. Hani siz bugün bir şirkette, yarın başka bir şirkette yaptırıyor. Başka yani böyle bu yani istatistiksel olarak baktığımızda oranlar çok yakındır birbirine. Şu şirketin hasar oranı işte yüzde yarım bir belki artı eksi oynayabilir ama hani birisinde yüzde on beş yirmi ya da yüzde elli daha az hasar geliyordur diye bir şey söz konusu olamaz.
Doğru.
Benzer oranda üretim yapan, yani çok az üretim yapıyorsa o ayrı bir konu ama hani benzer oranda üretim yapan şirketleri konuştuğumuzda benzer oranlardır. E, trafikte de zaten bu hasar frekansı, şimdi biz hasar maliyetlerinden bahsediyorduk, frekansa geçtim. Frekansı maalesef azalmıyor. Bu kadar yollar yapılıyor. Yani gerçekten devletimiz son yıllarda özellikle bu yollardan dolayı çok e, takdir ediliyor. Yani çok güzel yollar yapılıyor. Çok güzel e, hizmet, arabalar inanılmaz e, teknolojiler gelişti.
Lüks.
Güvenlik teknolojileri arttı. E, eskiden bir arabada hava yastığı bile olması büyük bir lükstü. Şimdi hava yastığı işte sekiz on tane yirmi tane oluyor. Fren sistemleri, başka güvenlik sistemleri, işte önüne araba yanaştım kendi kendine durma sistemleri gibi. Ama nedense bu kadar e, gelişmeye rağmen, teknolojik ve yolların bu kadar iyi hale gelmesine rağmen hasar frekansı azalmıyor. Hatta daha da çoğalıyor.
Artıyor.
O yüzden e, serbest tarife çözümü bence olması gerekirdi ama bence değil.
Çözüm değil. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Nihat Kırmızı. Ağzınıza sağlık katıldığınız için.
Teşekkür ederiz.
Efendim yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.